Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Texture Pack'in nasıl kurulduğunu öğreteceğim. Arkadaşlar, bir tane Texture Pack bulup indirin. Benim indirdiğim sitenin adını size 2 dakikalık söyleyeyim. Dur, biraz yana kay. Ben Minecraft Texture Pack .com'dan indiriyorum. Örneğin Bluebird diye bir şey indirdim. Sonra şurada indirildikten sonra böyle bir şey çıkacak. Bunu masa üstüne taşıyın arkadaşlar. Taşıdıktan sonra böyle bir RAR dosyası çıkacak. Sonra giriyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz ki çalıştır. Çalıştır. Evet, üstte bir şey çıkıyor. Buraya yazıyorsunuz ki app data, bu yazılış şeklinde yazıyorsunuz. Tamam'a tıklıyorsunuz. Sonra burada böyle bir yer çıkacak. Minecraft nokta Minecraft diye bir şey çıkacak. Ona tıklayın. Sonra burada Resource Packs diye bir şey çıkacak. Ona tıkladıktan sonra şu ekranı da küçülteyim. Dur bir. Bunu bunun içine taşıyorsunuz. Sonra Minecraft'ınıza giriyorsunuz. Bu da farklı bir texture pack. Bununla kafanızı yormayın. Sonra seçeneklere giriyorsunuz. Kaynak paketlerine giriyorsunuz. Bunu şuna tıklıyorsunuz. Evet'e basıyorsunuz. Sonra bunu seçiyorsunuz. Tamam'a basıyorsunuz. Biraz bekleyin. Sonra gördüğünüz gibi farklı bir şekilde var. Girdik. Örneğin bu kendi dünyama girdim. Bu daha farklı bir şey. Evet, böyle. Hoş mu? Tabii ki. Yani idare eder mi? Eder yani. Kırık taşın dokusu falan. Şöyle demir kılınç. Değişik değişik şeyler var. Deri örneğin. Gördüğünüz gibi yerdeki şeyler büyük oluyor biraz. Su kovası gibi herhangi bir şeyler. Gördüğünüz gibi eski model TNT, fakat bunda biraz fazla büyük diye fark ettim. Fakat yani siz farklı bir şey indirirsiniz. Beni orası pek ilgilendirmez. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle. Kanalımı sevdiyseniz lütfen abone olun. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tam bir Burak Oyunda özentisi. <laughs>